Evet, ben Efekan. Bu benim galiba ilk YouTube videom olacak. Hep üşeniyordum YouTube'a video atmak. Amacım bir fenomen olmak versus hiçbir şey değil. Sadece güzel anlarımın hatıra kalmasını istiyordum. Ama hep üşeniyordum video atmaya. Bugün galiba ilk YouTube videosu bu video olacak. Bugün Zonguldak'a gideceğiz. Bugünü ölümsüzleştirmek için ee, her şeyi kayıt altına alacağım ve YouTube'a atacağım. İnşallah bunu bugün başaracağız. Şu an kampüsteyim. Temel'le Furkan'ın yanına gidiyorum. Arabayı da beni bekliyorlar. Heh, devamı gelecek. Evet arkadaşlar bak. Ah, gidiyoruz. Adam frene eliyle tutuyor, eliyle.
Böyle mi?
<laughs> Manzara be, manzara be.
Abi. Plakayı taksana sen.
Ama benim manzaralarım.
Niye? Sıkıntı var.
Bilmiyorum ben amına koyayım.
Evet, yola çıktı. Temel Reis sabahtan beri edit yapıyor.
Sen gözleri.
Furkan el salla kardeşim.
Abi neredesin ya?
El salla.
Merhaba.
Arkadaşlar Tofaş'a bindiyseniz bu müzikleri dinlemek zorundasınız.
Merhaba hanımefendi. Can Ozan dinliyor musunuz diyeceksin.
Can Ozan işe yarıyor mu?
Oo, Can Ozan Emir'den dinliyor musun diyeceksin.
Abi sen de zamanında az manita ayıklamamışsın he.
Oğlum yedik yuttuk yaladık zamanında. Sizin gibi öyle telefonlarda mesajlaşmadık. Giderdik delikanlıca, canlı canlı teklif ederdik.
Konsere gidelim mi diyeceksin.
Temel sen hangi şarkılar dinliyorsun kardeşim?
Kardeşim.
Abi ben Sagopa dinlerim.
Sagopa.
Neydi bir tane de o şey vardı ince sesli.
Müslüm Gürses dinlerim.
Hayır hayır şey vardı. Vardı ya.
Sesini kıssana.
Ya şey vardı ince sesli bir şey.
Bir de bir de son ses.
Hayır hayır.
Biraz son ses ne oğlum? iki bin on altı mısın?
Ben öyle bir şey söyleyen. <laughs> Ben öyle söyleyen.
Şeyin şah.
Hayır ya. Şey değil. Başka başka.
Kim var oğlum?
Ya bir sesli ya. Silah patla bir şey yapıyor. La sen hep dinliyorsun onu. Cash flow. Cash flow.
Yok.
Bok gibi.
Kele, keleş mi?
Maaş arkadaş güzel lan.
Cash flow.
<laughs>
Harbi.
Furkan Bey kapımı açar mısınız? Furkan Bey.
Şu ne? Bu ne? O cama ayarlıyor.
Ha, kapımı aç, kapımı sıkıştım.
Güya cama ayarlıyor.
<laughs>
Niye mi vuruyor?
Sonunda indik. Aa, neyse küfür etmeyeyim. Oh.
Bak babam var diye bir şey demedim. Gel lan buraya. Ananı bir.
Sen ellerini yıkar mı, siler miydin ya?
Bizim max temizlik.
<laughs>
Ayağımı da sildim.
Kore var yani. <laughs> Biliyor musun onu? Tükürüyor, <laughs> yüzünü siliyor.
Ha. Yarabbim şükür.
Bunlar hep izlediğin şeyler ha.
Evet, Melih'in Melih'in mekanına çöktük.
Yani aynı tür şeyler.
Rahatın yerinde mi kardeşim?
İyiyim böyle Furki.
Çok iyi ya. Oho. Figola falan da izliyorsun lan.
Kardeş hayırdır? Ayaklarını ayaklarını Melih'in yanında sen...
Zeynep yok ben.
Ev benim evim oğlum. Kısıtlı böyle şöyle.
Oğlum ya ne diyor? Amına koyayım. Yazdım ben ne diyor bu arada.
Harbi mi?
Yazdım da.
Ne yazdı?
Efekan.
Dedim işte böyle böyle yılbaşı
Bizim
Patron.
falan falan filan da.
bizim kimse de intikamımız kalmaz.
Amına koyayım diyor gözünün önüne gelecektim falan filan diyor. Ankara.
Evet, şu an saat tam on iki, millet manitasıyla girerken arabamız yolda kaldı. Evet Furkan.
Onu
Ne düşünüyorsun sonra?
ve gireceğiz.
Evet, şu an Temel'e bir şey soramıyorum. Çok sinirli. Sigara içerken iş yapan erkek çekiciliği. <laughs> Evet arkadaşlar, yolda kaldığımız için temelleri bekliyoruz şu an. Araba yapılması için. El salla kardeşim.
Merhabalar. <laughs> Yaz erkekler tamirde, kızlar arabada oturuyor ya.
Herkes dışarıda, ben oturuyorum.
Benim her gün böyle oğlum.
Bu yazın olsaydı hiç sıkıntı olmazdı. Sadece soğuk ama.
Arkadaşlar on ikide kaldık, saat bir buçuk. Bir buçuktur.
Oha bir buçuk saattir burada mıyız lan?
Harbi mi?
Vallahi.
Oha amına koyayım.
Ne yaptın Temel? Oğlum sen niye yakıyorsun kese?
Etkisiz eleman. Bunlar çalışıyorlar işte.
Arkadaşlar yaklaşık saat iki buçuk.
Çekme, çekme.
<laughs> Bunların hallerine bak. Yolda kaldık. on ikide yolda kaldık. Hala çabalıyoruz. Temel buraya gel. Bana bak. Şş kardeş. Senin tofaşının
O da senin.
<laughs>
Ben ne zaman bu teşkilatla bir araya gelsem muhakkak başıma bir şey geliyor benim. Hedef ben miyim yani?
Bir de yapabilse. Bir yatacağım şimdi.
Şu an saat dört ve bizim işimiz yeni bitti. Eve yat dört.
Saat dört mü ya?
on ikide on ikide şey yaptık, dört.
Dört ya.
Yatmaya gidiyoruz şimdi.
Yılbaşı kardeşim. Yılbaşı fırsatı.
Ben de mi geleyim lan?
Yo yo yo.
Bros çok iyi yemin ederim. Ananı. Oğlum böyle daha iyi düşmem oğlum.
Furkan beş yıldızlı otelde kaldım. Bu konfor mu beş yıldızlı otel mi?
Ha lan götünü şuraya sok.
Düşmem ha, düşmem.
Furkan beş yıldızlı otel mi bu konfor mu?
Burası oğlum beş yıldız otel ne? Bunun içinde.
Temel kardeşim.
Buranın bile.
Soğuk biraz ama olsun.
Ananı s- soğuk burası ya.
O fare yoktur değil mi lan?
Bir şey olmaz kardeşim.
He?
Şükredin şükredin.
Lan fare gelmez oğlum.
Fare yoktur değil mi?
Sokakta kalanlar var.
Ne farkı var?
<laughs>
<laughs> Öf, toza bak.
Oluyor şeyler.
Adam eşemeye gidiyor anasını satayım.
Ben şey tut be, flash tut be Furkan.
Bir şarjım telefon kapanacak.
Kapanmaz kapanmaz.
Çatı katında tuvaleti geldiği için araya bir yere tuvaletini yapacak şimdi. Hiç utanmıyor da.
Burayı mı izliyorum ama iyi izlemiyorum bari. Ama şuraya ben şöyle koyayım bunu. Şuraya yapıyorum işte. Tarla tarla.
Evet, uyandık arkadaşlar. Günaydın prenses. Günaydın.
Çekme dur.
<laughs> Şey var ya ilişkiden sonra. <laughs> Bunların yattığı yataktaki kalınlığa bak arkadaşlar. Kapkalın. Hiç üşümemişler. Bir de benimkine bakın. Piknik şeysi. Altımıza serdiğimiz mi, masanın üstüne mi? İp ince. İkisi de birbirinden ayrı. Tam kapanamadım da. İyi hipotermi geçirmedik anasını satayım. Ayılamadı hala.
V V V V V V V V V.
Evet. Temel, Furkan, versus.
Başlatıyorum.
Hakem de Muhammed.
Bir, iki, başla.
üç.
Yok yok, Temel'i yenerim ben.
Yandan kuvvet almak yok.
Sen de bırak Temel.
Yok yok alsın.
Ellemiyorum oğlum ben.
Oğlum yenene nude atacağım.
Yes.
Oo.
<laughs> Aleykümselam.
Ama saldırıyorum hep ben savunuyorum ya.
<laughs>
Saldırdığın için zaten kaybediyorsun.
Bak şuna.
Gücünü hemen harcıyor.
Bir şey sordu.
Gidiyor mu?
Ha, hadi sen devam et.
Yo ben kaldırmayacağım.
Sen neredeydin?
Hele indirmek hadi devam et.
Arabaya ne olmuş?
Ver ver.
Arabaya ne olmuş müşteri sordum.
Devam etmiyor artık.
Hadi.
Hadi Efekan sen ne yapalım?
En son sana bir şey göstereceğim.
Telefonunu aldım.
Kuzenini sosyal deney olarak kullanıyor. <laughs>
And look at Randy Orton slithering. Oh, watch out, watch out, watch out, watch out!
Atla atla üstüne, atla atla üstüne. Ez onu ez.
Muhammed.
Evlatlarla.
Muhammed.
Senin ben var ya.
Çakma.
Gitsem ağlayıverirler.
E şimdi dur oğlum.
Ama ama işte.
Şimdi ha diyelim Allah gecinden versin. Babanın
Evet arkadaşlar, şu an Melih'i almaya geldik. Messi hareketlerini gösteriyor size. Helal lan. Oğlum. Şş, o on beş sektir düşürmeden ne istersen. Bu topu çalak mı lan? Çalak. Bak. on beş, yirmi veya üç, dört. Gelsin rezil. Bunu YouTube'a atacağım ben, rezil olacaksın. Hadi.
iki, üç.
Seni Allah kahretsin, rezil olacaksın.
Acayip rezillikti ya.
Evet, sahile geldik beyler.
Welcome to Ereğli.
<laughs>
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica. Dicle, Hasankeyf, Mezopotamya.
Oğlum burası iyi lan. Manzara. Zonguldak'ımda Zonguldak'ım.
Şu güneşi çek acil.
Benim manzaram sensin tatlım.
Eyvallah çiçeğim.
<laughs>
Gel şuraya.
Oğlum böyle mi oturacağım?
Sen secdeye doğru duruyorsun.
<laughs> Ha, niyet ettim
Abi olmasa ne yapardık lan biz?
Oğlum iki buçuk litre kola bile alamamışsınız fakirlikten.
Allah rızası için.
Ziyan ziyan olacak.
Yo oğlum iki buçuk ziyan olacaktı.
Filistin'e. <laughs>
Aynen Filistin'e destek olmasın. Kalıyorum Efekan.
Dinliyorum.
Dur kaydı kapat. Kay, gayet önemli şu an.
<laughs> Evet arkadaşlar, Zonguldak vlogumuz bitti. Geri dönüyoruz. Ee, buraları göstereyim. Videonun son halini göreceksiniz. Temel kardeşim iyisin, hoşsun. Buraya kadar bizi getirdin. Videomuzu tamamladık ama sana son sözüm. Tayfun, uzun süre görüşmeyelim. Hele Tofaş'ın hiç görüşmeyelim. See ya.